Norse Lands tekrardan hoş geldiniz. Bu sefer farklı bir stratejiyle deneyeceğim. Onu tekrardan bir bakalım videosunu çekiyorum. Bu artık size ulaşır mı, ulaşmaz mı? Orası birazcık kader. Yani gerçekten, çünkü daha önceden iki kere daha çekmeye çalıştım. Bir tanesinde olmadı. Kapattım normal bir şekilde. İşte oyunu sildim. İkincisinde ana bacı sövdüm oyuna. Ondan sonra kapattım, oyunu sildim. Bu üçüncü yükleyişim. Bakalım neler olacak. Çok ilginç şeyler yaşıyorum. Birincisinde ne oldu? Oyun bug'a girdi. Tutorial kısmında iki tane altın vermesi gerekiyordu. Onun yerine bir tane altın kaldı. Bir tane altın suya düştü. Ama karakterler farmlamıyordu. Çünkü tutorial olduğu için karakterler kilitleniyor. Belli bir konuda fixleniyor ve yapması gereken aksiyonları yapmıyorlar. Bundan dolayı altın kazanamıyordum. Ve tamam, hani ilk başladık zaten. Arada olur böyle bug'lar dedim ve kapadım. Sonuçta mühendislerin gidip intihar ettiği bug'ları gördük. Ondan dolayı pek şaşırmadım. İkinci seferde bayağı bir ilerledik. İlerledim yani, o size ulaşmadı dedim tabii. Ama bununla gidelim. İlerledim. Her şey iyi güzel değil mi? Skiple abicim, skiple. 50.000 kere yaptım orayı. İstemiyorum. İlerledim. Sonradan ikinci adadan üçüncü adaya gittim. Üçüncü adada iki tarafta da portal var. Sola gidiyorsun, portal var. Sağa gidiyorsun, portal var. Şimdi bildiğiniz üzere portalı ilk günlerde geçemiyorsun. Geçmeye çalışırsan direkt spawn açılıyor. Spawn atıp sana saldırıyor. Ve ben bu portalları geçmek zorundayım ki kamplara gidip adam olabileyim. Haliyle o portalları geçemeyince insan gelmiyor. İnsan gelmeyince de yeniliyorsun. Çünkü bir süreden sonra greedler çoğalıyor. İnsan ihtiyacı var. Bu olunca ben bayağı bir küfür ettim. Oyunun yaptıkları balansa, dizayna ne kadar ilginç bulduğumu güzel sözlerle aktardım. Sonra bunun kanala yüklemenin iyi olmayacağına karar verip sakince sildim o videoları. Bakalım, üçüncü deneyişi yapıyoruz şimdi.
Belki ulaşır, belki ulaşmaz. Ulaşmayabilir. Belki diğer videoya bunu siler, 2 gün sonra başlarım. Merhaba 4. deneyişe hoş geldiniz falan diye. Olabilir. Yapacak bir şey yok. Zaten izleyen 5-6 kişi için çekiyorum yani. Şimdi daha önceden o 3. adayı giderken yaptığım strateji şuydu. Birinci adadan ikinci adaya 12. 13. günde falan gittim. Ondan sonra 3. adaya gitmeden önce birinci adaya gittik tekrardan. Ve ya gittim yani, size ulaşmadı o video. Sonradan buradaki okçu upgrade'ini yaptım. Ki okçular güçlensin. Burada hani bir problem yok. Sonradan yani sana veremiyoruz değil mi? Doğru. Tutarız ya, bir şey olmaz. Sursuz. Sura para harcamaya gerek yok. Bir tane daha mühendis al. Sonradan 3'e gittik. 3'te işte iki tarafta da portal vardı. Adam alamadık. Öldü. Patladı orada save. İşte 26. günde miydi? Öyle bir şeydi. 26-27 olması lazım. 3. adaya şövalyelerle gitmek gerekiyor. İkinci adada oduncuyu aktifleştirip şövalye kurup öyle gitmek gerekiyor. Yani ikinci adaya gideceğiz şimdi. Rushlayacağız. İkinci adaya gittikten sonra da hızlı bir şekilde orada oduncu yerini aktif edip oradaki mağarayı falan temizleyip işte deniz fenerini yapıp ondan sonra birinci adaya döneceğiz işte. Bu okçu statüsünü geliştireceğiz. Ondan sonra işte birinci adaya dönüp belki birinci adayı da temizleriz. Büyük ihtimalle temizleriz. Çünkü yeni adalara gittiğin zaman galiba zorluk birazcık indirgeniyor. Ama daha önceden bulunduğun adaya geri döndüğün zaman zorluk artmış oluyor. Neyse bakalım, test edeceğiz.
Burada da bu ağaç normalde canlıydı hatırlıyorsanız. Patch Note'da incelemiştik, bilmiyorum baktıysanız. Bakmadıysanız işte Patch Note'da oradaki ağacın kesildiğini, öldüğünü belirtiyordu. Yani kesildiğini değil de öldüğünü belirtiyordu. Çünkü büyük ihtimalle benim gibi birçok oyuncu da, ya ben de dahil olmak üzere işte, o ağacı normal bir ağaç zannedip öndeki ağaçları kesiyordun. Sonra o aslında kampın ağacı olduğu için kamp yok oluyordu. Ondan dolayı herhalde kulakları çınlamış. Onu peşlemişler. Güzel. Buraya kadar açılacağız. Buraya at suru. Dün, dürün düdün, dürüdün dün. Yık abi yık yık yık. Yani arkadaşlar bir de izliyorsanız eğer rica ediyorum. Yani videoyu beğenirseniz gerçekten büyük yardıma dokunur. Yani size sonuçta bir zararı olmuyor. Bir bedel bile ödemiyorsunuz. Sadece yani bir beğeniye tıklasanız gerçekten yardımcı olacağını düşünüyorum. Emin de değilim ama beğeni aldıkça videolar yardımcı oluyor gibi. Ya hatta yani sevdiğiniz bir YouTuber varsa veya YouTuber da değil, mesela sevdiğiniz iyi bir videoların geldiği bir kanal varsa mesela, o kanalda genelde videoları devamının getirilmesini istiyorsanız en azından videoları beğenin yani. Çünkü şöyle bir şey var. Mesela özellikle bizim gibi bu küçük kanallarda Videolar az izlenmeye devam ettikçe böyle kanalları biliyorsunuz ölüyor yani. Bir süreden sonra devam ettiremiyorsun. O yüzden desteğiniz yani çok önemli. Ya da bazıları da işte clickbait falan thumbnail yapıp iyice karanlık yola sapıyor. Eskiden nefret ederdim ben de. Clickbait thumbnail falan yapanlardan. Da işin içine girince insan anlıyor. Bu arada bu kalkanı değiştirmeye çalıştığınız zaman renkleri seçemiyorsun. O yüzden böyle ok tuşuna basa basa şöyle göstereyim. Şurada buna tıklaya tıklaya rengi değiştiriyorsun. Ölüm ölüm. Gerçekten ölüm. İstediğin renge gelene kadar. Of. Orada da böyle bir 15 dakika falan yemiştim daha önceki bölümde. O yüzden bunda hiç dokunmuyorum bile. Akıllandım. Hoppa. Güzel atış. Ama Until We Die'ın keşke yeni update'i gelse de Until We Die oynasak ya. Until We Die bir de sanıyorum kanalın temeli olduğu için ya onun sayesinde aslında onun sayesinde de demek de doğru değil yani kanal sonuçta kurulmadı. Çok küçük bir kanal ama yine onun sayesinde küçük bir şey elde etti yani popülarite elde etti. O yüzden de birazcık daha fazla seviyorum sanıyorum Until We Die'yi ama bir de şey de var tabii. Ben küçükken de bu Kingdom oynardım. Hatta Kingdom bana abim göstermişti. Ondan dolayı Kingdom'a benzediği için de öyle ayrı bir yeri var.
Ve bir süreden sonra Kingdom ya Until You Die oynadıktan sonra Kingdom'a geri dönünce Kingdom'ın temposunun ne kadar düşük olduğunu ve yavaş bir oyun olduğunu fark ediyorsun. Until You Die'da durmadan bir şeyler oluyor. Yani durmadan yetişmen gerekiyor. Durmadan zamana karşı yarış veriyorsun. O yüzden o tempo oyunu daha da ayakta tutuyor. Bunu yapacağım çünkü diğer türlü daha da gerileceğiz. Güzel, şimdi sağ tarafta iki tane kamp var. Bu kampları burada yıkmayacağım. Ev yapınca adamların tekrardan spawnlanma oranını, hızını düşürüyor. Bir de daha fazla para istiyor. Bir altın yerine 5 altın istiyor. Salaklık yani. Bu Kingdom'da surlar çok güçsüz ya. Bir de onunla ilgili bir şey düşündüm. Bu surların güçsüz olması zaten normal. Surlar güçsüz çünkü askerlere kalkan verebiliyorsun. Askerlere kalkan verince askerler sur oluyor bir nevi. Öyle düşün. O yüzden surlar güçsüz. Surun geri kalanını askerler tamamlıyor. O yüzden herkese kalkan vermek lazım. Kalkanın burada işte önemini vurgulamak için söylüyorum bunu. Herkese kalkan olması lazım. Hani surları upgrade etmesen bile olur. Yeter ki insanlarda kalkan olsun herkeste. Ama yine upgrade edeceğiz. Fakat upgrade olmasa bile askerler zaten sur. Böyle at bir tanesini. Bir de aslında tarla kurmak isterim ya. Bir tane tarlamız olsa çiftliğimiz. Oradan iyi para geliyor. Buraya kurulabiliyor mu? Hayır. Oraya mı kuruluyor? Yo. Burası güzelmiş ya. Burayı sevdim. Aynı şekilde buraya da sur at da. Ne olur ne olmaz.
Oğlum soldan sadece böyle kalsın. Şöyle kuleyi de yapalım oraya. Sağda bir tane kalkan yeri yeterli. Oraya soldaki, yani sağ kursan mesela soldaki adamlar da gidip alıyor kalkanı oradan. Veya diyelim ki sola kursan sağdaki adamlar gidip alıyor. Şimdi bu inşa yaptırmamın bir sebebi var. İleriye kesim emri vermişiz ya ağaçlara. Mühendisler geceliğin gitmesin diye bunları attım ki. Burada tutalım mühendislere. Yoksa kafa atıp atıp ölüyorlar. Bu renk benim hoşuma gitmedi ya. Başka bir bayrak yok mu? Sarıyla ne gider? Sarı, kırmızı. Al şimdi neyse. Sanki Galatasaray tutuyormuşum gibi olacak. Sonra konuşma konusu falan olur. Ah, beyaz da hiç olmuyor ki be. Ne bileyim o sarıyla giden de ne renk var ki? Başka. Oho, <laughs> sarıyla sarı gider. Sarının üstüne de tamam, sarının üstüne kırmızıyı yapabiliriz. Tabii şimdi kırmızıyı bulmak var. İşte ne söylediğimi anlıyor musunuz? Olay bu yani. Oradan tıklaya tıklaya böyle buluyorsun. Yani tıklasak şuradan renkler çıksa falan yok. İşkence edecek. Acı çektirecek oyun.
Kırmızı, kırmızı. Mavi de olur. Mavi aslında bok gibi duruyor da. Evet, 3 yıl sonra görüşürüz. Bir de şöyle bir şey var, böyle hızlı da tıklayıp geçemiyorsun. Hızlı tıklayıp geçtiğin zaman kırmızı geliyor mesela. Tıklıyorsun gidiyor. Ha siktir lan diyorsun. Geri dönüşü de yok. Gitti mi? Bir daha tıklayacağım böyle 1000 kere. Tam bir işkence ya. Yemin ediyorum bunu herhalde işkence olsun diye yapmışlar. Yine beyaza geri döndük. O bu da olur ya. Bu arada tam sarı değil bir tanesi. Ama önemli değil. Ama bu güzel. Böyle kalsın. Ejder olsun. Bilmiyorum. Sarı tam olarak neyi temsil ediyor bilmiyorum ama. Moru biliyorum. Mor yapabiliriz de mor da bilmiyorum ya. Çok ilginç duruyor. Ama böyle ağaçları falan kesince de aklıma Azminler geliyor. Sonradan canlanıp bizim ülkeyi yıkmasınlar. Oğlum Lord of the Rings'in de dizisi çıkıyormuş ya. Amazon yapıyormuş. Bir şeyleri falan araştırırsanız Lord of the Rings series falan yazarsanız çıkar. Baktım şeyleri falan iyi durmuyor ama ne derler? E, ya birkaç frame paylaşmışlar. İyi durmuyor. Ya şahsen tabii öyle de. Zaten söylediğim her şey şahsen yani. Yani şimdi bir şey söyleyeceğim de sonradan ırkçılık falan olur diye söylemiyorum da. O yüzden söylemeyeceğim. Günümüzde saçma sapan yerlere çekiliyor çünkü bir şey söylediğinde bazen.
Ya neyse eğer ilgileniyorsanız Yüzüklerin Efendisi'yle bakarsanız eğer o çıkacak dizisine, resimlere falan girip işte bakarsanız büyük ihtimal anlarsınız neyin garip kaçtığını orada. Böyle hiç Orta Dünya evreninde daha önceden filmde çekilen hiç olmayacak tipler falan var böyle. Saçma sapan. Yani ne alaka? Evet. Bu bölümü de burada noktalarız. O zaman diğer bölümde devam ederiz. 22 dakika olmuş, bölümler fazla uzun olsun istemiyorum. Maksimum 30 dakika işte. Diğer bölümde görüşmek üzere.